Start Stop Türkiye Çakmak Doğuş Otomotiv'den herkese merhabalar. Bugün iki bin on beş model Volkswagen Jetta ve iki bin on üç model Volkswagen Jetta iki aracımıza birden Start Stop uygulaması gerçekleştirdik. Aynı zamanda araçlarımıza gördüğünüz gibi display anahtar da montajını da yaptık. Araçlarımızın tuşlarını gene kontağın olduğu bölüme yerleştirdik. Frene basıp tuşa basıp aracımızı çalıştırıyoruz. İkinci tuşla çalışır. <coughs> Aracımız çalıştı. Tekrar aracımızı tuşa basıp frene basıp tuşa basıp stop ediyoruz. Araçtan aşağı ineceğiz. Ve iki aracımıza birden tek video çekeceğiz. O yüzden diğer aracın da yanına gidiyorum ki o arabanın da kapıları açılsın. Kapılar açıldı. Şimdi araçlardan uzaklaşıyorum. Araçlardan uzaklaşıyorum. Evet, aracımızın birinin kapıları ve öbür ikincisinin de kapıları kapandı. Şimdi araçlarımızı uzaktan çalıştıracağız. Aracımızın birine sinyali gönderdik. Aracımız çalıştı. Diğer aracımıza sinyal gönderelim. Evet, aracımıza sinyalimizi gönderdik. Diğer aracımız da çalıştı. Tekrar araçlarımızı stop ediyoruz. Aracımızın birini stop ettik. Şimdi diğerini stop ediyoruz. Evet, araçlarımıza doğru yaklaşıyoruz. Bu arada hava yağmurlu, cam modüllerini de devreye soktuk. Araçlarımızın camları açıkken camlar da kapanıyor. Evet, aracımızın kapısı açıldı. Diğer aracımızın da kapısı açıldı. Müşterilerimize hayırlı olsun.